Arkadaşlar merhabalar. Ankara tablo çalışmalarım bitti. Burada görebildiğim safkanları aktaracağım sizlere. Yine erken bir çalışma, AGF olmayan bir çalışma olacak. AGF takibini size bırakacağım. Dün Bursa'da da Şanlıurfa'da da programlarda çok kötü sonuçlar aldım kendi adıma. Yani beklediğim atlar yoklar. Ortalıkta yok. Şanlıurfa'da falan bir yarış, kısa vade yarış var. Sonuncu at birinci. Yetmedi. Sondan <laughs> birinci at, ikinci at, ikinci. Kısa vadelerde normaldir bu. Para kazanamayan atlara sonuncu çıkarlar zaten. Performans olmaz atlarda. Onlara hediye yarışlar yapılır, verilir. Diğer atlar yarışa gitmez. Diğer iki tanesi hazırlanır, onlara gönderirler yarışa. Sonuçlar çıkar. At yarışında bunlar var. İşte o yüzden hep bütçelerinizi aşmayın derim. Hani denk gelirse gelir, gelmezse canımız sağ olsun kurguları yapınız her zaman için, her programa. Bursa beklentim yüksek, sonuç tabii kötü benim açımdan. Şanlıurfa, Bursa güzel de ikramiyeler verdiler ama hayırlısı diyelim. Ankara birinci koşu program güzel. Yani tek önereceğim atlar var. Elinden geldiğince sadeleştirdim. Öyle çok at önermeyi zaten sevmem. Şartları anlatacağım. Çıkan atları, kazanması gereken atları aktaracağım. Oradan sonrasını size bırakacağım artık. Birinci koşu handikap 16, handikap 1. 3 yukarı İngilizlerde mesafe kısa. Vedabiş. Bu atı geçmezler kazanır. Geçecek atı bulamadım. Yani Sabırhan falan çıkardı ya da Güçlü Türk gibi atlar çıkar mesela. Susturucu satış kazandı. Bunlar yeterli olmadılar. Bazıları sıkıntılı zaten. 5'in kazanmasını ve tek olmasını bekliyorum. Yani tuttuğunuz at varsa gene bu 5'in yanına ilave etmek istediğinizi onu size bırakacağım. Tek kullanmıyorsanız. Yani normalde kazanmalı bu yarışı. İkinci koşu Maiden 2 yaşlı İngilizler. Burada duyum atınız varsa değerlendiriniz. Bana bakmayınız ama benim gördüğüm buranın tek bir tane kaliteli atı var. O da bir nolu safkan. Şart bir atı orijinde yeterli. Katı semi, semi katı atları. Bu ekürü iyi çalışıyor bu aralar. Katı semihten hatırlayabilirsiniz. Biri meydanına, bu meydandan çıkartabilirler. Grupta çok öyle yani üst düzey bir at ben göremedim. 8 buranın AGF'si çıkar. Normaldir. 47 handikaplı atın arkasından ikinci ama orada temposu düşüyordu. Diğer at sprintle geldi kazandı. O daha iyi çıktı tabii. Yani değerlendirmeyi alabilirsiniz ilk etapta ama bir kurgularınızda olsun derim öncelikle. Erkek safkan grubun kaliteli atı durumunda.
Üçüncü koşu handikap 15, handikap 2. Bir tek de burada var. Bir nolu Sidar Bey. Bu da bakın şartın handikap 2'sinde. Handikap 15'in bu handikap 1 olsa bu mesafede 1, 2, 4 bunlar olmaz mesela ya da ağır kilolu atlar olmazlar. Ancak handikap 2'lerde 61 kilo ile grubun en ağır kilolu atı kazanır. Bir kurgularınızda mutlaka olsun. Kazanmasını da bekliyorum. Risk seven arkadaşlara Arap grubu. Bir de nereden çıktı bu at yarışı da olabilir. Ankara'da bunları karşılaşıyorum sürekli olarak. 7, 3, 8 gibi atlar var. 3 ekürlü. Yani 7, 8 maiden atı, maiden çıkmış at. Bunlar nereden çıktı bu atlar gelirse dediğim atlar. 5'i önereceğim buraya. Birin rakibi olarak hafif kilosu aprantisiyle hani 4'ü de 2'yi de geçebilecek vaziyette gördüm. Biraz da sürpriz atı 6 Korantay. Tek kullanmıyorsanız 6, 4, 2 bunlar hep işaretlenebilir. İlk etapta safkanlar. 7'de pencere. Çok güzel pencere bu kalmış. Bunu da kapatalım gitsin diyeceğim. Hani normali yarışın bitmesi gereken 1-5 arasında bir yarış. 1-5'te bir avantajlı durumda. Yapmazsa istediğimiz koşuyu 5 burada favori olur, o kazanır. Bu kadar. Dördüncü koşu altılı başlangıcı. Şart 3 dişi 3 yukarı İngilizler. Bu da, buradan da çok korkarım ama 3 tane iyi çıkan safkan var burada. Yoksa kapatmaya kadar gidelim diyecektim. Yeterli görmekteyim. 3 attan biri kazanmalı bana göre. Bunlardan da 7 kazanmalı. Handikap 21'i. Apranti ile 61 kilo. Dördüncülük yarışı yapıp hatta bir kum yarışından çıkarttılar atı, iyi de yaptılar. Buraya daha iyi hazırlıklarla gelip Müslüm Çelik'i üzerine alıp burayı kazanamıyorsa benim için sürpriz olur. 7 kazanamazsa. Hani rakip olarak eksik koşarsa iyi koşacaklarına inandığım 4 ve 3 var. Biri apranti indirimiyle 4, 4'e rakip çıkıyor 3. 7'den sonra bu iki atta kalan gruba yeterli olmalı. Sonrası arkadaşlar herhangi bir at, yani inandığınız tuttuğunuz at varsa ilave etmeyi size bırakırım. Olmaz olmaz bu şart 3 dişlerde. 7, 3, 4 bunların 3'ü bile 3 eksik koşu verirler ki ben beklemesem de herhangi bir at yarışı kazanır. 3 at yeterli. Tek olacaksa ki olması gerekir, kazanması gerekir 7 Müslüm Çelik'le. Çok yüksek AGF umarım çıkmaz. AGF ağırlığı var Ankara'da. Çok dikkat ediyorlar AGF'lere Ankara'da bazı yarışlarda.
5. koşu şart 4 dişi gene 3 yaşlı İngilizlerde. 2 safkanı burada ön planda önermem gerekiyor. Birinin kazanmasını bekliyorum. Biri 7, son koşusa inanmıyorum ben bu atın. Stargate. Diğeri de Main'in çıktığı şart 1 atı. Burayı hedef yapmışlardır. Gökhan biniyor. 3. 2 safkan da grupta bence iyi durumda olan safkanlar. Sonrası zaten 1-2 diye devam ediyor artık. 5-10 böyle gider. Bütçeniz oranında diğer atlardan varsa inandığınız atı yazabilirsiniz. Azat 7-3. Yani sonrası size artık bırakacağım yazımını. 6. koşu kısa vade 9-3 yaşlı İngilizler. Burada 7 nolu safkan günün teklerinden biri olabilir. Galopları iyi. Grup içerisinde öyle KV9 kazanacak bir at çok fazla yok burada. Koşuyorlar ama 4, 2, 5, 6, 1 bunlara baktım. KV9 atları değiller. Yani bizim bildiğimiz KV9 atları grup atlarıdır. Bunlarda öyle bir şey yok. 7 araya rağmen grubun bence en kaliteli atı durumunda. Müslüm Çelik bakın yine Ankara jokeyi, abisi, kardeşi. Bunlar Ankara'da hazır olan atlara her zaman biner kazanırlar. Genelde öyle oluyor. Burada ben bayağı ciddi ciddi kazanmasını bekliyorum 7 nolu safkanın. Aradan dolayı olur da eksik koşarsa da 3 nolu safkan biraz mecburiyetten rakip önereceğim diğer kalan gruba. Ancak 3'ten sonrası da herhangi bir at. Yani 19 gün önce 6 kazanmıştı. 3 ikinci olmuştu. Burada 6 biraz kilo alarak devam edecek yarışı ama çok zayıf grup yani. 3 de öyle. 2 de öyle. 6 da öyle. 2 Urfa atı. Şanlıurfa'dan geldi. O yüzden 7 bu gruptan sıyrılmalı. Bu grubu geride bırakmalı. 5 İstanbul'dan sentetikten geliyor. Kumu ne yapacak bilmiyorum. Ne koşar kumda belirsiz. Sürpriz tabii bunlar. 7 tek olabilir. 3 kalan grupta tek kullanmıyorsanız öncelikle 3'ü yazalım. Sonra da dilediğiniz atı işaretleyebilirsiniz. Herhangi bir at. Tutmuyorum çünkü artık. 7. koşu kısa vade 6-3 yaşlı Araplar. Burada da eleyebildiğim kadar eliyorum ve 2 at çıkıyor burada. 3 Hızlı Sinan İstanbul'dan getiriyorlar. Kısa vade gördü. 2 her zaman 1'e geçirmişti onu. Geçer vaziyette şu anda.
İki attan birinin kazanmasını bekliyorum. Burayı da biraz hem şart ayarlı koşarlar. KV6 bakın sürprizleri gelir. 6, 4, 5 tabi bir öncelikle yazılacak ama 6, 4, 5'ten biri gelirse bilin ki handikap ayarlı koşmuşlardır. Yani gitmemiştir. 2 gitmez, 3 git tabelaya koşarlar. 2, 3'ü, 1'i. Bunlar oluyor ne yazık ki. Bunları hesap etmek gerekiyor. Bazı olaylar var tabi. Kazançla alakalı. Yani yarış satma falan babında değil. Adam daha çok para kazanmak için bazı ayarlamalara gitmek zorunda. Her yarışa gitmezler o yüzden. 3-2 giderlerse birinin kazanmasını bekliyorum ki grupta iyi atlar. Biri geçecekler tabii 3 ve 2. Bir de sağlam kurgularda yeterli olur. 6, 4, 5 bana göre sürpriz artık iyice. Herhangi birisi gelirse. 8. koşu handikap 16, handikap 1. 4 yukarı Araplar. Burada da 2 safkan ön planda olur. Biri kazanır düşüncesindeyim. 2'yi geçmiyorlar arkadaşlar. 2 nolu safkanı bakın yukarıda bahsettim. Handikap kazanç ayarlarından dolayı 2'yi geçmiyorlar ama geçmek isterse de 9 artık 2'ye verdiği kilo ile jokey artısı ile onu geçer vaziyete geldi Fermander. Burada işte uygun handikapıyla handikap aralığı ile kilo aralığı ile 9'un kazandırılması gerekiyor. Yetmezse de 2 kazanır. Kalan grupta diğer atlarda önereceğim safkan yok. İkisinin dışına çıkmaması gerekir. Çıkarsa da sürprizle çıkılır. Ganyanlı bir at gelir yani. Öyle nereden çıktı bu at dediğimiz bir at çıkar gelir. Böyledir bu handikap 16'lar. Yani bulduk bulduk, bulamadık bulamıyoruz zaten. Az at bile koşsa aynı olaylar. 9. koşu handikap 14, handikap 2. Burasının şartı bakın handikap 2 ağır kilolu atları gösterir. Burada da 2 at çok ön planda. 3 ve 1 nolu safkanlar. Bakın 3 de yukarının kazanç atı aynısı. Bu kez de burada 1 son yarışını güzel kazandı. Bu atta bir enteresanlık var. Handikap 16 gördüm. Atı grup yarışına yazmışlar. Gaza gelmişler ilgilileri. Kim yazdırdıysa yani. At da son yarışını çok güzel kazandı. Atı gördüm. Beğendim de. Grubunda kaliteli atı çıkıyor. O yüzden de inceledim bu atı. 1 direkt favorim. Geçilirse 3'e geçilecektir. Diğer atları tutmuyorum. Daha doğrusu benim önereceğim bir safkan yok. 5'i ve 6'yı izledim. Gördüm de. Yazılırsa da kalan gruptan tuttuğunuzda da AGF takip ettiğiniz at varsa itiraz etmem. Normali 1-3 dışına çıkmamalı. Burayı da 1 kazanmalı. Yukarıyı 9 normalde kazanmalı.
Burayı da bir kazanmalı. İşte bunlar kötü koşarsa da önerdiğim atlar. Onlar kazanmalı düşüncesindeyim. Ankara program bu şekildeydi. Hani mümkün mertebe sadeleştirerek gitmeye çalıştım. Umarım önerdiğimiz atlar iyi yerlerde bizim beklediğimiz birincilikleri alırlar. Bizleri de mutlu ederler. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşçakalın.